Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Every Second You Get One Jump oynayacağız. Zaten bir tane video yaptık ama bozuldu. İnternetim gitti, o yüzden telefon kastı. Şimdi Arhan var.
Evet, doğru. Bunca uğraş boşa gitti.
yirmi iki dakikalık videoydu. yirmi iki dakika olmaz da on yedi falan o kadar.
Vallahi. Bu çocuk doğru söylüyor oğlum. Bu çocuk doğru söylüyor. Allah, ne kadar iyi zıpladın la.
Tamam. Şimdi de şey yapacağız. Yine de aynı video yapacağız. Yani her second you get, her saniye bir tane jump alıyorsun. Burada ee, ne yapacağız?
Doğru. Ne yapacağız? Söyle bakayım, video senin. Ne yapacağız?
Ne yapacağız?
Zıplayacağız işte. Her saniye zıplayacağız. Wins alacağız. Pet alacağız. Diğer bölümlere gideceğiz.
Ha, bu sefer sizden abone, like.
Bu kadar.
Bu sefer sizden abone, like, bilmem. Yorum falan istemeyeceğim.
İstemiyoruz.
Gönlünüzden ne geçerse yani istediğiniz şeyi yapın.
Doğrudur.
Yani bu sefer o kadar.
Bu çocuğu kırma oğlum. Gel bakayım buraya. Şunun tatlılığına bak. Bu çocuğu kırabilir misiniz kalbini?
Bakın.
Kırabilir misin? Şunun yüzüne bak. Ceylan gibi ceylan. Hadi gel oğlum artık.
Tamam. Hadi. Evet. Bir orman vardı ve orada çok vahşi hayvanlar vardı. Bir tanesi Arhan Geyik. Bütün dağlara çıkmak isterdi. Ama bazen yere düşüp hayatını kaybedebilirdi. Kenarında çocuğu da vardı.
Ne?
O yüzden dikkatli olmalıydı.
Ne?
He, hiç. Boş versen. İşte dikkatli olması lazım.
Ya Allah Allah.
Geyikler her zaman kendilerinden şey yapamaz.
İyi misin oğlum sen?
He, iyiyim.
Silahla kafana vururum bak.
Gel buradan.
Heh. Geyik diye bir şeyler duyuyorum ama.
Yo, ne geyik?
Tamam o zaman. Sen nasıl diyorsun? Abi benim bir daha zıplamam lazım ya. Üf. Uf, Edman buraya gel, şunun petlerine bak.
Nereye?
Birinci bölgeye birinci. Kaç? sekiz yüz. Aa, bu Robux. Aa, Robux var onda, yok. Vise üç wins istiyor. üç wins az abi ya. Neredesin?
Senin zıplaman iki yüz mü?
Hayır, iki yüz değil, üç yüz.
Tamam, benimki. Dok dok. E, benimki bin.
Çünkü sen haşlamadın.
Yo, ben harcadım.
Petine bakayım nasıl petin var.
Ben harcadım. dört dört bini harcadım.
Bakayım petine bakacağım.
Geliyorum, gel ik- ikinci yere gel.
Neredesin? İkinci yerdeyim ben, zıplıyorum.
Geldim.
Yukarı gel yukarı. Bin tane gücün var, o zaman yukarı gel.
Ta en yukarı.
Bin zıplama gücün varsa yukarı gel.
Tamam, yukarı gitti. Yukarıdayım zaten.
Neredesin?
En yukarıdayım. Seni bekliyorum.
Geliyorum. Allah. Aa, ben en yukarıda gelemem ki.
Tamam, en yukarının ikinci.
Gel yanıma gel ya, yanıma gel, yanıma gel.
Tamam, sen neredesin?
Abi ben aşağıdayım, aşağıda.
En aşağıda mı?
Evet. Ne olmuş ki? En aşağıda değil, yukarı doğru gidiyor.
İyi. Ya.
Ya bir
Ya sen bir en aşağı gel.
ağlama ağlama.
En aşağı gel.
Aşağı geliyorum hadi. Ya Allah, benden günah gitti.
Ne günah, sanki çok bir şey yapıyor. Lan kafama ne zıplıyor?
Ya Allah. Selam işte, benim petim daha iyi.
E işte tamam da.
Ee,
Ee, ben senden öndeyim.
çok soğukta kalmışım bak. Yüzün kızarmış.
Hı.
Oo bir çıkamadım, ne biçim bir nubluktur. Aa, bin gücüm var şimdi. Ya Allah. Selam. Lol.
Selam. Bol.
Dur dur, alma alma, bir şey söyleyeyim ben. Bir şey söyleyeceğim.
Ne yap?
Yukarı çık ama alma, bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
E yanlışlıkla aldım.
Tamam ben de aldım. Hmm, yok. dört win saz. Bu ne lan?
Senin kaç? Senin senin kaç binim var ki?
on win. Hmm. dört.
Güzel.
Kaç senin kaç?
Benim iki. Çünkü ben harcamadım daha. Yani şey yapacağım. Ne diyorum ya ben?
Of. Edvan.
Efendim.
Canım benim, videoyu bir dakika e, keser misin?
Tamam.
üç iki bir sayat.
Aç. Açmışım açmışım. Geldik arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Ha.
Geldik.
Benim dört winim oldu. Biraz videoyu kestim.
Ee, dört ne?
Çalıştım. dört win, dört win.
Ne için bu kadar biriktiriyor?
Pet için.
Pet?
He.
Neyi? Gücünü mü?
Pet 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 ne bilmiyor mu?
E dört bin tane winsin mi var senin şimdi?
Hayır, dört tane.
E neden diyorsun dört bin?
Yo, ben dört. Dört win dedim.
Abi ben bilmiyorum. dört bin dedim, ben öyle duydum.
İşte sen nasıl duyuyorsan ben de var.
Kardeşim sen neredesin ya? Neredesin? Nerelerdesin?
Ben birincideyim.
Dur la gel. Nasıl yani birinci değil?
İşte birinci yerdeyim.
He orada. Ben ikincide oynuyorum. Kaç wins'im var? sekiz wins abi, az kaldı, az kaldı. Gel bakayım buraya. Nerelerdesin kardeş?
Ben yukarı çıkıyorum.
Hangisi, ikincide mi?
He he.
Nerelerdesin o zaman? Gel aşağıya.
Ben yukarıdayım. Every second you get one jump oyunu da bu every second pet alınca daha çok oluyor.
Ve gerçekten mi?
He, bana saniyede on beş on beş veriyor.
Maşallah yani. Ya ben zıplıyorum, gelemiyorum ya zirveye.
Sana? Sana kaç veriyor?
Bana mı? Bana bilmiyorum kaç verdiğini çok. Seninkilerin iki katı işte. Senin iki petinin iki katı.
Tamam.
Penguen petinin iki katı.
Yo.
E, kedi petinin de iki katı. İki, iki petin de iki katı veriyor bana.
Yo bir Yo bir kat.
Yo, iki katı.
Bir kat daha fazla.
İşte. Sen seninki on sekiz veriyor ya.
İşte ne?
Benimki iki defa on sekiz veriyor. Öyle.
Benimki şimdi on beş veriyor.
on beş, on beş. Alo.
Alo.
Sesin gitti. Heh, geldin. Aa sonunda. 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 yirmi wins mi? Hadi Allah'a emanet. Ben açıyorum bir tane. Lütfen ikilik çıksın.
Ya en kötüsü çıktı ya. Böyle şans mı olur abi ya? En kötüsü çıktı.
Mükemmel.
Edman.
Efendim.
En kötüsü çıktı.
Ne yapak?
Kayıtta mısın?
Evet.
Tamam o zaman. Ya neredesin sen ya? Uykun mu geliyor senin oğlum?
Yo, ben şu an bir hile yapmaya çalışıyorum da. Oldu.
Nasıl yani?
İşte o hile gizli. Tabi çok olmadı da.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben sana doğru geliyorum. Bir dakika. Bir dakika. Edman burada bir dakika videoyu keser misin?
Hı.
Videoyu.
Açtım.
Tamamdır. Bir iş yaptım geldim. Bunlar ne ya? Gel bakayım buraya. Bir shop, shop. Ee, bunlar, bunlar, bunlar. Bu ne ya? Ya. Of, oh, şu V I P'ye gidesim geliyor.
Ama gidemez.
Vallahi gidesim geliyor ama gidemiyorum. Ben diğer bölgeye gidiyorum. Üçüncü, üçüncü bölgeye.
Bana yirmi altı yirmi altı veriyor.
Ne? Sen pet mi aldın?
yirmi. Yo.
İki tane petim mi var? Aa, ben petimi takmamışım.
Evet.
Sende kaç tane pet var?
İki tane.
Bende üç tane.
Ne yap?
Sanırım. Evet. Hem de on winsliği açtım. En kötüsü çıktı.
Bana en iyisi çıkar inşallah.
Vallahi bana çok kötüsü çıktı. Şanssızım ben.
Olabilir.
Hangisi çıktı? Hayır ya.
Bakalım bana ne çıkacak. Hadi açıyorum.
Çıktı. Hayır ya.
Açtım. Ve ne bu ne?
Panda mı?
Evet.
Alo. Sesin gitti.
Evet evet panda.
Sesin gitti. Panda mı?
He, on tane veriyor hocam.
on tane mi? Bir dakika. Ben bir bakayım. Evet. Gerçekten panda bende de çıktı. O kadar yani fakiriz oğlum. Fakir. Fakir. Aa, oyunu mu bitiriyoruz ya? Abi ben ne kadar yükseğe çıktım.
Ne yapak?
Allah. Aa, dört wins veriyor bro.
Ama ne kadar prosunuz ya.
Buranın peti. Buranın peti.
Neredesin sen?
Ben senin geldiğin yere geldim.
Yeni mi geldin?
Yo, açmıştım da daha şimdi geldim.
elli wins ne? Benim amacım şu anda bir şeyler yapmak ama bilmiyorum işte. otuz beş wins diğer yer elli wins diyor. elli wins.
Hı hı.
İnanabiliyor musun?
Ya.
elli wins ne abi ya?
Abi. Ben bir tane
Şu an video kaydı kaç? Video kaydı kaç dakika?
on iki dakika. on üç oldu.
on üç. Hmm. Edman, sence videoyu ne zaman bitirelim?
on beş dakikada iki dakikaya.
Tamam o zaman. Önceki videoya bak. Arkadaşlar dedik işte biz sizden like istemiyoruz ama yine de like atarsanız, yirmi beş like atarsanız yine de kendi isteki, isteklerinizle atarsanız bir tane daha video atacağız. Yarın üç tane video atacağız.
İyi de bunlar bizden videoyu ne yapsın?
Doğru la, siz izlemiyorsunuz ki şu an bu videoyu.
Anca Enes Batur izlerler. <laughs> Arhan'ın galiba interneti gitti. Burası kaç wins veriyor? dört wins veriyor. Alalım bunu biz hemen. Arhan kapandı. Ben bunu yine de arayayım. Calling interneti yok. O beni arar zaten şimdi. Ya da o aramadan video biter. Burası koton bilmem o bini. elli bin gerek buraya. Benim sekiz binim var. Yok yok sekiz şeyim oldu. Aa, ben buraya keşke geçebilsem. Anam. Ne oldu la? Uf, Arhan şanslı. Ona ilk şeyden daha o şey çıktı. Bana. Acaba ben şimdi e, bu on binlik şeyden açsam mı? Gelip burada. Yok ya yok. Ben bu yirmi binlikten açmak istiyorum.
Ben ondan açayım. Arhan gitti galiba. Yine de arayayım. İnternet yok. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Zaten çok oldu. Daha on beş dakika oldu. O yüzden işte sizden like, abone falan beklemiyorum. Yani ne canınız nasıl isterse öyle yapın. Roblox'ta da ismim Edma G H K I, Edma Pro Gamer Pro. Bir tane de Razaza otuz beş var. Onlar da arkadaşlık göndermek istiyorsanız gönderin. İstemiyorsanız da yani gönderin. Neyse, neyse bu kadarlık, bu kadarlık işte, ee, bu kadarlık bu kadar. Hiçbir şey işte. Neyse görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Güle güle.